Diğer insanlara da sıkıcı gelir diye o yüzden iki x yazdım. Anlayabilen iki x de izlesin. Az önce bizim adam motorla kaçırken bunu mu kullandık, ne yaptık? Öyle bir şeydi ama. Bunlar kilitli çünkü garaj üç seviye gerekliymiş. Şimdi başka bir şey, şunları da satalım. C T R'ye bas, Space'e bas, hepsini sat. Yazamadım demiş. Ne yazamadın? Şurada almadığımız şeyler var mı? Fulleyelim şunları. Özel cephane diyor. Yukarıda yanıcı mermi yazıyormuş. Tamam. Deliciyi nerede okudum ya? Ha, delici de buradaymış. Hay, bitmiyor. Yanımızdaki köpecik seviyesi yükseldi. E'ye basamıyoruz bunda.
Locked and loaded, partner.
Geriye bir şey kaldı ama ne kaldı?
We can use all the help you can offer.
Silah üret. İki seviye silahlara gel. Şunu giy. Dürbünlü, susturuculu. En aşağıya gidelim. Sapan varmış. Sapanı şunun yerine alabilirim. Eee, susturuculu sniper var mı? Geriye en sona bir şey kaldı. Susturuculu sniper yoksa minigun alacağım. Şunu aldım gitti. Saçma. Sapan mı o? Sapan o. Aa, üç seviye üretebiliyormuşum ya. Tüh. Testere fırlatıcı, alev silahı, yay, roket atar, hafif makineli, dürbünlü susturuculu. Tamam, bunu oraya koyabilirim. Saldırı tüfeği, saldırı tüfeği.
Sapan arıyorum bu arada üç seviye. Şimdilik böyle kalsın. Ben şunu bir kaydedeyim. Bir mola vereyim. Sonradan geri gelirim arkadaşlar. Az sonra görüşürüz. Sapana bir şeye bakayım, öyle gidelim, dur. Şurada niye işaret var?
I've seen what the Highwaymen do to their prisoners. They catch me, I hope I die quick.
Not gonna lose this place. We don't have any time to waste.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Eyvallah, siz de Allah'a emanetsiniz. Teşekkür ederim desteklediğiniz için. Sapanı niye aldım? Sapan taş atıyor. Sapan taş atıyor, güzel. Aşağıda U'ya basıp değiştirebileceğin şeyler var. Bak. U'ya bastım, ok atıyor. Sapan ok atıyor.
The highwaymen break down our door.
U'ya bastım, sapan yanıcı ok atıyor. Bir daha U'ya bastığımda taşa geri geliyor. Çünkü patlayıcısı yok. Gördüğün gibi aşağıda şöyle yaparsam. Aşağıda gördüğün gibi en solda taş, yanında ok, yanında yanıcı ama patlayıcısı yok. Bunlarda da delici mermi var ya da yanıcı.
It'll be a damn miracle
Tabancada bir şey yok. O yüzden tabancayı da değiştireceğim ama şimdilik hızlıca mola vermem lazım. Sonra görüşürüz.